Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun süre video atmıyordum. Şimdi sizlerle beraber Obam Otel göster göster. Obam Otel'deyiz. Şimdi bu otelin termali var ve o şu da bak, karşıya bakın. Görüyor musunuz? Şu tarafta değil mi?
Hı hı.
O taraflarda orada termal var ve o termaller artı 98 derece, yani 100 derece tekabül ediyor. Oraya gideceğiz. Hadi orada görüşürüz. Git.
Başla.
Herkese merhaba tekrardan arkadaşlar.
Merhaba.
Şu anda otelden geldik ve şu köylerin oralara doğru gideceğiz. Gördüğünüz gibi. Yani 25 dakika, 30 dakika falan yürüyeceğiz. Çok uzun olacağı için buraları kesmek zorundayız. Ve o sırada da sizinle beraber şu doğanın, şu doğa ananın güzellikleri keşfediyoruz. Burada şu anda hava sisli. Yani Rize'de yaylalarda da böyle sis oluyor. Niye? Çünkü bunlar oksijen, bulut dediğimiz şey oluyor. Ve burada oksijen seviyesi çok fazla. Ve şu an burada hava yani 8-6 derece falan var yani, çok soğuk hava burada. Ve sizin için biz bulamadık. Şu dağ, bir daha göstereyim size. Dağın tepesinde bir yer, oraya çıkamayalım bu ayakkabılarla yani, hem de çok uzun. Bu o doğal yani şey termal suyu bundan geliyor. Bakın şu an bak bu akıyor, görüyor musun? Uf, bayağı şu an elim yandı yani, bayağı yandı. Bakın bunları görüyor musunuz? Aslında bu o ama işte çıktığı yer bunun da üstü ama bu da ona eşit yani. Ve biz yani şu an çok kötü yani durumdayız. Onun için otelde görüşürüz yani, bayağı bakın şu görüyor musunuz? Bayağı yol yürüyeceğiz. Ta sizin için dağa çıkmaya düşünüyorum ama dağa çıkamaz bu yani, niye? Çünkü şu an 2 kilometre falan yürüdük. Bir de üzerine 2 kilometre daha yürüyeceğiz. Şu anda yürüyoruz. Yani daha çıksaydık 10 kilometre falan yürüyecektik. Onun için gibi o dağlar ve oho çok oldu. <laughs> Çekemedik bir süre çünkü bayağı havuza girdik. Yani yemek yedik. Ama size yani bilardo oynayacağız şu anda ama bunu gösteremeyebiliriz. Yani ta İzmirlerden kadar buraya kadar geldik ve sizin için video çekiyoruz. Ve sizinle bu bir vlog tarzı olacak ama önce buradan başlamak istedik. Bir yolu gösterebilir miyiz? Gördüğünüz gibi şu oteli de göstereyim lütfen. Bayağı olmuş, şu tarlalara bakın ya.
Evet, oraya gittiğimizde açacağız. Evet arkadaşlar, yolda bir kısa görüntü göstermek istedik. Bakın şu nehir görüyor musunuz? Çok kısa Hisar Ilıca nehirindeyiz. Yani köyündeyiz ama nehirde sayılıyor. Bakın gelin. Gelin, gelin. Şuraya çok güzel. Çok soğuk burası. Bakın şunlara, burada yazın yetişen meyveler, domatesler yetişiyor. Yani salatalıklar yetişiyor. Yani sizin tabirinizle hıyarlar yetişiyor. Çok komik o espri. <laughs> Ve bakın burası, şu dağı gösterebilir miyiz? Göstereyim. Bakın orada ne yazıyor? Ağır vasıta geçemez diyor. Yani çünkü bu yollarda kayıp kaza geçmek çok normal. Yani çok soğuk bir de. Bakın ben arkadaşlar çok soğuk olduğu için bunun şapkam için çıkamayız, imkansız ötesine yani. Ama şu an otel köprüde bir tane çekmemiz için köprüde görüşürüz baba. Ya. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu nehir suları da hani o doğal kaynak suyu var ya, ona doğru yani onunla eşit değerde. Ama bu su 40 dereceyken o eğer gitseydik göreceğimiz su artı 98 derece, yani 100 derece tekabül ediyor. Yani bu 40 derece su 198 derece suyla eşit değerde değil ama ondan daha fazla. Eğer daha çıksaydık daha fazla yani sıcaklık görecektik. 98 derece yani 100 derece tekabül ediyor. Gördüğünüz gibi eğer arkadaşlar buraya bir daha gelirsek araçla geleceğiz. Bu sefer orayı size göstermeyi size biz bir daha size. Şimdi otele gel, orada hani çay saati falan var. Onları göstereceğiz tabii ki de ama işte havuz onun için görüşürüz. Videoyu bitireceğiz. Onun için karar gel. Yani video sonlandırmak zorundayız. Yarın çıkışımız var. Yarın çıkışı size ben onun şeyini taktım. Bakın zeytin ağaçları. Balıkesir'in zeytini çok meşhur değil ama yani üretiliyor. Yani bakın burası da onun kalıntıları gibi düşünebilirsiniz. Yani yanlış söylemişim, çok özür dilerim. Yanlış bilgi vermek istemem. Balıkesir'in zeytini meşhurmuş. Ama çok fazla burada yani burası 100 dönüm falan var şu karşıdan. Şuraya kadar yani 100 dönüm falan vardır. Bakın dağları görüyor musunuz?
Sizin için yavaş yani hareket ediyoruz. Yani şu an orada olmamız gerekiyor ama çok özür dilerim. Niye? Çünkü size çektiğimiz için biz birkaç kişi oraya gittiğimiz için şu anda önümüzdekiler oradalar yani. Hatta oradalar size öyle söyleyeyim. Arkadaşlar çok özür dilerim, hala oraya girmedik. Manzara harika. Ve oksijen çok yüksek. Yani burada çok güzel hava var. Yani arkadaşlar yani kaybolduk. Yani bakın biz nerede şu an, gösterin lütfen. Yani şöyle bir yerdeyiz. Ve burada şu anda kimse yok. Yani köylüler var sadece. Yani otelden bayağı uzaklaştık. 2 saattir yürüyoruz. Şu anda çok yorulduk. Arkadaşlar yani umarım kaybolmamışızdır. Yani gördüğünüz dağ başında bir yerdeyiz. Havuz sahneni gösteremiyoruz maalesef ki. Çünkü niye? Telefon kaydı yani kamera kaydı göstermek yasak. Ama eğer belki ayarlayıp çekebiliriz ama çok karanlık yani. Belki bakın. Ama bu videoya 120 like gelirse konuşacağız. Son dakikalarda size fotoğraf görüntüleri paylaşabiliriz ama 120 like ya da 20 like yani 120 like ya da 100 like gelmesi gerekiyor. Bunu söylemek istedim.
30 bile olur de.
Ne?
<laughs> 30 like bile olur.
Arkadaşlar siz yeter ki like atın. Like'ın like bizim için her şey. Like'ın köpeği var. Kuyu yani. En yakın kuyu. Ya bu dağlardaki sulardan gelen su bakın. Otele geldik. Hatta giriş yapacağız. Yani bakın otel burası, Obam Termal Resort Otel Spa. Ben atarım. Çıkış videomuzda sabahleyin havuza gireceğim. O videoyu da atacağım. Hatta ben kahvaltıyı bile atabilirim, öyle söyleyeyim. Yani yarın video gelecek. Hadi görüşürüz. Bay bay.